Dördüncü sınıf arkadaşlar, Evdeki Mektep kanalına hoş geldiniz. Ne diyoruz? Bilgi paylaştıkça çoğalır diyoruz. Bugün dördüncü sınıf arkadaşlarımızla çıkarma işlemi ve problemlerinden bahsedeceğiz. Ayrıca çıkarma işleminde verilmeyeni bulunma, eksilen çıkan kalan farkı videonun sonundaki kısma ekliyorum. Daha önce anlatmıştım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Eksilen çıkan fark bilmem eksileni soruyor falan falan. Anlaştık mı arkadaşlar? Çıkarma işlemi nasıl yapılır arkadaşlar? Basamaklar basamaklar altına yazılarak yapılır. Eksilmedir çıkarma işlemi, azalmadır. Bir bütünde bir çoğunluktan bir kısmını almaktır arkadaşlar. Hadi başlayalım bakalım. En önemli kural neymiş? Basamakları basamaklar altına yazmaktır arkadaşlar. Örneğin bir tane çıkarma işlemi yapalım. altıdan bir çıktı. Ne olur? beş. yediden dört çıktı. dört tane geriye altı, beş, dört, üç. üç. dokuzdan beş çıktı. dört. Ve altının altında bir şey olmadığı için direkt aşağı attık arkadaşlar. Yine aynı altı bin dört yüz otuz beş. altı bin dokuz yüz yetmiş altıdan beş yüz kırk biri çıkarttık. Sonucumuz altı bin dört yüz otuz beş oldu. Yine aynı sayıdan aynı sayıyı çıkaracağız. Arkadaşlar altının altında bir şey yok. altı, yediden bir çıktı altı, dokuzdan dört çıktı beş, altıdan beş çıktı bir. Aa, aynı sayıları çıkarttık. Bir tanesini altı bin dört yüz otuz beş, bir tanesi bin beş yüz altmış altı. <clears throat> Böyle bir sıkıntı var ama öğretmenim basamakları basamaklar altına yazmadığımız için yanlış. <clears throat> Gelelim buraya. Dikkat! Neye dikkat edeceğiz? Öğretmenim bundan bunu çıkaracağız. Küçük sayıdan büyük sayı çıkmaz arkadaşlar. Neymiş? Küçük sayıdan büyük sayı çıkmaz. Bazı öğrencilerimiz ne yapıyor? Küçük sayıdan büyük sayıyı çıkarmak istiyor. Ya üçten beş çıkar mı ya? Çıkar mı? Çıkmaz. Bir de bazı öğrencilerimiz arkadaşlar üçlü çıkarma yapmaya çalışıyor. Üçlü toplama vardı öğretmenim. Üçlü çıkarma da olmaz mı? O ayrı bir şey. Önce ikisini çıkarırsın. Sonra kalan e, çıkan sonuçtan üçüncüyü çıkarırsın. Bu şekilde olur. Ama bu şekilde olur mu? Bu şekilde olmaz. Bu iki tanesine dikkat edin ve basamaklar altına yazmaya dikkat edin. E bu kadar mı? Hayır, bu kadar değil. Şimdi komşudan alacağız. Onluk bozarak çıkarma işlemi. Komşu komşunun neyine muhtaçtır? Onluğuna muhtaçtır. Neyine muhtaçmış? Onluğuna, onluğuna muhtaçtır. Komşu komşunun külüne değil artık onluğuna muhtaçmış. Tamam mı arkadaşlar? Hadi başlayalım bakalım. sekiz, beşten sekiz çıkar mı arkadaşlar? beş sayısından sekiz sayısını çıkarma şansım yok. O zaman ne yapıyorum? Komşuya gidiyorum. Komşu komşu hu hu senden bir onluk alabilir miyim? Alabilirsin diyor. beşti ne olacak canlar? Çık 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 çık. on beş olacak öğretmenim. Burası dörttü. Kaç kaldı? üç kaldı. Bunları yazarsanız kafanız karışmaz. Artık dört ile işim yok. Artık beş ile işim yok. on beşten sekiz çıktı. Ne olur arkadaşlar? Geriye doğru sayarsam yedi. Geldik buraya. <clears throat> üçten iki çıkarsa ne olur? bir. yediden iki çıktı. beş. Cevabım ne oldu? beş yüz on yedi. Bir sonraki sorumuza gelelim. sekizden dört çıktı. dört kalır öğretmenim. Sıkıntı yok. altıdan altı çıktı. sıfır. Evet, burada da sıkıntı yok. beşten yedi çıkar mı? Çıkmaz. Komşuya gittim. Komşudan bir tane aldım. Burası kaldı bir. Komşu da ben de oldum on beş. on beşten yedi çıktı. sekiz. Anlaştık mı? Şimdi geldik birden bir çıkarsa sıfır. Cevabım ne oldu? sekiz yüz dört oldu canlarım. Şimdi geldik bir sonraki sorumuza. beş bin dokuz yüz yetmiş üçten üç bin sekiz yüz seksen dört çıkaracağız. Çıkaralım canım. üçten dört çıkar mı? Çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk kaldı. Komşuda ne kaldı? altı kaldı. Bizimki ne oldu? on üç. on üçten dört çıktı. dokuz öğretmenim. Hadi bir sonrakine. altıdan sekiz çıkarmaya çalışıyorum. Çıkarabilir miyim? Çıkaramıyorum. O zaman yine komşuya gittik. Komşuda dokuz vardı. Bir tanesini aldım. sekiz kaldı komşuda. sekiz yazdım. Benimki on altı idi. Ne olur arkadaşlar? on yedi oldu yeni sayım. Hoppa. on yediden sekiz çıkarsa ne olur arkadaşlar? dokuz kalır değil mi? dokuz, sekiz, on yedi. Evet. Gelelim buraya. Burada ne yapacağım? dokuzdan sekiz mi çıkaracağım? Hayır. sekizden sekiz çıkarırsam sıfır. Buradan herhangi bir şey aldık mı? Almadık. beşten üç çıkarsa ne oldu? iki kaldı. Ne yaptık? Komşudan aldık. Sonra komşuda yetmedi. O da diğer komşudan aldı. Anlaştık mı arkadaşlar? Komşu komşunun neyine muhtaçtır? <coughs> Onluğuna muhtaçtır. Ders anlatmaya başlayınca da öksürük tutuyor beni. Hadi başlayalım. üçten dört çıkar mı? Çıkmaz öğretmenim. Komşuya gittik. Bir tane aldık. Komşuda üç kaldı. Bizimki on üç oldu. on üçten dört çıktı. dokuz. Hoppa, bunu yazdım. üçten altı çıkar mı? Çıkmaz öğretmenim. Komşuya gittik. Komşuda beş vardı. dört kaldı. Benimki üçtü. on eklersem on üç olur. Şimdi on üçten altıyı çıkaracağım. on üçten altı çıkarırsam ne olur? yedi olur. Geldik buraya. dörtten sekiz çıkar mı? Çıkmaz. Komşuya gittik. Burası ne oldu? Burası sekiz kaldı. Burası ne oldu? on dört oldu. Hayda, işler iyice karıştı. Çizgi çektim bilerek. on dörtten sekiz çıkarsa altı. Geldik buraya. sekizden de iki çıkarsa altı. Cevabım altı bin altı yüz yetmiş dokuz. Bunların daha iyi oluşması için arkadaşlar bol bol komşudan alarak çıkarma işlemi yapacaksınız.
Verilmeyen basamakları bulma. Bakın eksilen çıkanı farkı istemiyorum. Eksilen çıkan fark videonun sonunda e, atacağım arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Daha başka, daha önce anlattığım bir konu. Çok da eğlenceli bir konu arkadaşlar. Hiç yanılmayacaksınız. Gelelim verilmeyeni bulma. Burada verilmeyen nedir? A'dır. Hadi bulalım bakalım. sekizden altı çıktı iki. beşten kaç çıkarsa sekiz kalır? Öğretmenim beşten ne çıkarsa çıksın sekiz kalmaz. O zaman ne olacak? on beşten. O zaman burası üç kalır. Burası on beş olur. on beşten ne çıkarırsam sekiz kalır? on beşten yedi çıkarırsam, on beşten yedi çıkarırsam sekiz kalır. O zaman A sayım ne olur arkadaşlar? yedi. Anlaştık mı? on beşten neyi çıkarırsam sekiz kalır? yediyi çıkarırsam sekiz kalır. Ki kaldı burası. üçten üç çıktı sıfır. Sonucum doğru mu? Doğru. Geldik bir sonrakine. <coughs> altmış sekiz F, H kırk beş, üç yüz otuz dokuz kalmış. Çıkarma işlemi yapmışız. F'den beş çıkardım dokuz kaldı. F'den ne çıkarırsan çıkar dokuz kalmaz. O zaman ne olur? Hmm, acaba ne olur arkadaşlar? Düşünün bakalım. Neyden beş çıkarırsam dokuz kalır? on dörtten dörtten değil on dörtten öğretmenim. on dörtten beş çıkarırsam dokuz kalır. He, buranın on dört olması için buradan bir tane almam gerekir öğretmenim. O zaman burası da yedi kalır. Bir tane alırsam. O zaman F on dört mü olur dört mü? <coughs> on dört mü olur dört mü? Arkadaşlar F dört olur. Çünkü komşudan aldık. Anlaştık mı? dörttü. dörtten beş çıkmadı. Komşudan bir tane aldık. on dörtten beş çıktı dokuz kaldı. O zaman F'm nedir benim? dört. Geldik buraya. yediden dört çıktı üç. H'mizi bulalım. altıdan neyi çıkarırsam üç kalır? altıdan üçü çıkarırsam üç kalır arkadaşlar. Ve cevabım da üç yüz otuz dokuz F dört H üç. Geldik bir sonrakine. Bir şeyden altıyı çıkarmışsın sıfır kalmış. Neyden neyi çıkarırsam sıfır kalır? Öğretmenim altıdan altı çıkarırsam sıfır kalabilir. Doğru. Evet altı olabilir burası. altıdan altı çıkarırsam sıfır. O zaman D nedir? altı yazdık. Şimdi C'den dördü çıkarmışım beş kalmış. Hayda, az öncekine çok benzerdi ha. O zaman neyden dördü çıkarırsam beş kalır? Hmm, düşünüyorum. Düşünüyorum. dokuzdan öğretmenim dokuzdan. O zaman C benim ne olur? dokuz. dokuzdan dördü çıkarttım beş kaldı. Devam ediyorum. ikiden iki çıktı sıfır. dörtten neyi çıkarırsam bir kalır? dörtten üçü çıkarırsam bir kalır. Arkadaşlar C D E'nin de sonuçlarını yazdık. Gelelim bir sonrakine. yediden neyi çıkarırsam iki kalır. yediden neyi çıkarırsam yediden beşi çıkarırsam iki kalır. Veya yediden iki çıkarsa beş kalır. Bu şekilde bulabiliriz. Ama daha önceki videodan yararlanarak, dersin sonunda yer koyacağım videodan.
Şimdi geldik buradan. Neyden sekiz çıkardım? A'dan sekiz çıkardım, dokuz kaldı. A'dan neyi çıkarsan çıkar dokuz kalmaz. Aa, o zaman yediden değil de yediden sekiz değil de on yediden sekiz çıkarırsam desem olur mu? on yediden sekiz çıkarırsam dokuz kalır. O zaman benim A kaç olur arkadaşlar? yedi. Çünkü yediden sekiz çıkmaz. on yediden sekiz çıkarsa dokuz kalır. O zaman ben buradan ne almışımdır? Bir onluk almışım. O zaman burası ne olur? altı. altıdan C'yi çıkarttım beş. altıdan C'yi çıkardım. altıdan neyi çıkarırsam beş kalır? bir. İşte bu. Geldik buraya. dokuzdan iki çıktı yedi. E de yedi arkadaşlar. Anlaştık mı? Evet. Buna da yedi yazalım bakalım. Verilmeyen basamakları bulma. Şimdi çıkarma işleminde kısaca anlattık. Arkadaşlar oluşması için bol bol soru çözmeniz lazım. Başka çaresi yok. Bol bol alıştırma yaparak daha çabuk anlarsınız, daha çabuk çözersiniz. Gelelim sorulara. dört, üç, sıfır, dokuz rakamını kullanarak yazılabilecek dört basamaklı en büyük tek. En büyük dediğine göre hemen ne yapıyorum? En büyük diyorum. dört basamak. bir, iki, üç, dört. Ne diyor? Tek diyor. Teki altı yazdım buraya. Tamam mı arkadaşlar? Hazır mıyız? <coughs> En büyük denildiğine göre ne yazacağım? dokuz koyacağım. Sonra ne yazacağım? dört koyacağım. Sonra ne yazacağım? üç koyacağım. Ha, ha. Ama üçü koyarsam öğretmenim buraya. Ben burayı tek oluşturamam ki. dokuzu kullandım. Başka da bir tek üç kaldı. O zaman üçü buraya kullanacaksın. O zaman nedir en büyük denildiğine göre ikiyi kullandık. Tamam mı? Bu birinci sayım. Geldik ikinci sayımıza. En küçük tek sayının farkı. En küçük E K yazıyorum. En küçük dört basamaklı dediğine göre bir, iki, üç, dört. Ne diyor? Tek diyor. Teki de buraya yazdım. Hadi oluşturalım bakalım. En küçük denildiğine göre başa ne gelecek? sıfır. Ama sıfır başa gelirse dört basamaklı olmaz. üç basamaklı olur. O zaman en küçük diğeri iki. Sonra sıfırı unutmadan yazıyorum. üç. Sonra ne gelecek? dört mü dokuz mu? Öğretmenim dördü yazamam. Çünkü dört yazarsam dört tek değil çift. O zaman dokuz. İkinci sayım da bu oldu arkadaşlar. Ne yapıyorum? Ben bunun farkını istiyor benden. Hemen büyük sayıdan küçük sayıyı hemen çıkarayım. dokuz bin dört yüz yirmi üçten iki bin otuz dokuzu çıkarıyorum. Hadi aslanlar başlayalım. ikiden üçten dokuz çıkmaz, komşuya gittik. Farklı kalem kullanayım. on üçten dokuz çıktı dört. Komşuda bir kaldı. birden üç çıkmaz, komşuya gittik. on bir oldu. Komşu üç kaldı. on birden üç çıktı. sekiz kaldı arkadaşlar. Geldik buraya. üçten sıfır çıktı üç. dokuzdan iki çıktı yedi. Soruları durdurup çözebilirsiniz. Sonra da kontrol edebilirsiniz.
<clears throat> Geldik bir sonraki sorumuza. bin sekiz yüz seksen sekizden üç yüz altmış sekizi çıkardım. Büyüktür n'den ise n yerine yazılabilecek en büyük. Bununla ilgili çok soru var etrafta. Sizler de bunu rahatlıkla çözebilirsiniz. Önce bu gibi sorularda şurayı bir düzenleyelim bakalım. bin sekiz yüz seksen sekizden üç yüz altmış sekizi çıkarıyorum. Çok basit. sekizden sekiz çıktı sıfır. sekizden altı çıktı iki. sekizden üç çıktı beş, bir. Cevabım ne oldu? bin beş yüz yirmi bir. bin beş yüz yirmi bir. Şimdi bunun yerine ne yazıyorum? bin beş yüz yirmide büyüktür n'dense n yerine yazılabilecek en büyük sayı. Ha, burası ne olur? bin beş yüz yirmiden büyükmüş bundan. O zaman bin beş yüz on dokuz olur. bin beş yüz on sekiz, bin beş yüz on yedi gibi sonuna kadar gider. En büyük hangisi bunların arasından? En büyük budur arkadaşlar. bin beş yüz on dokuz. Tamam mı arkadaşlar? Hoppa! Gelelim bir sonrakine. Bir çiftlikte bu kadar tavuk. Hemen tavuk yazıyorum. Ne kadar? dokuz bin üç yüz yirmi beş. Tavuklardan bu kadar az horoz. Hayda horoz. Horoz neymiş? üç bin yedi yüz yetmiş iki miymiş? Hayır öğretmenim. Az diyor. O zaman he, neyden azmış? Tavuktan azmış. O zaman horozu bulalım arkadaşlar. dokuz bin üç yüz yirmi beşten üç bin yedi yüz yetmiş ikiyi çıkaralım. beşten iki çıktı. üç. ikiden yedi çıkmaz, komşuya gittik. Burada iki kaldı. Burası on iki oldu. on ikiden yedi çıktı. Ne olur? beş. Geldik bir sonrakine. ikiden yedi çıkmaz, komşuya gittik. Komşu sekiz kaldı. Burası on iki oldu. on ikiden yedi çıktı. Yine beş. sekizden üç çıktı beş. Ne oldu? beş bin beş yüz elli üç tane horoz vardır. Toplam kaç hayvan vardır? Toplamını soruyor. Hemen yapalım. Toplam. Toplam. Ne yapacağım arkadaşlar? Tavuklarla horozlu, horozu, horozu, horoz, horozu çıkaracağım. Neyce toplam diyor. Niye çıkaracağım? dokuz bin üç yüz yirmi beş ila beş bin beş yüz elli üçü toplayacağım. Arkadaşlar soruda ne yapacağınızı mantıken bulacaksınız. beş üç daha sekiz, beş iki daha yedi, beş üç daha sekiz. Geldim buraya dokuz beş daha on dört. Ne oldu sayım? on dört bin sekiz yüz yetmiş sekiz oldu. on dört bin sekiz yüz yetmiş sekiz. Önce tavukları bulduk, sonra horozları bulduk, sonra toplamını soruyor. Bizim burada çıkarma işlemiyle ne alakası var öğretmenim? İşte burası çıkarma işlemiyle alakası.
Çıkarma işlemi yaptık. Tamam mı arkadaşlar? Hoppa, gelelim bir sonraki. Yani bir problemde sadece toplama, sadece çıkarma, çarpma değil. üç dört tane işlem aynı anda olabilir. iki bin sekiz yüz yetmiş altı T L'nin sekiz yüz yetmiş birine T L'sine bisiklet, bin dört yüz yetmiş üç T L'sine tablet alan kişinin ne kadarı kalır? Ortada bir para var. Harcamış. Harca bakalım. iki bin sekiz yüz yetmiş altıdan sekiz yüz yetmiş biri çıkaralım bakalım. Çıkaralım. altıdan bir çıktı beş. yediden yedi çıktı sıfır. sekizden sekiz çıktı sıfır. iki aşağı. Ne kadar param kaldı? <coughs> iki bin beş. <clears throat> Hmm. Tablet <laughs> almışım iki bin beşten. bin iki yüz kırk üç T L'yi yine harcayalım bakalım. Harcıyorsunuz zaten, hiç biriktirme yok. beşten üç çıktı iki. dörtten sıfırdan altı çıkmaz, komşuya gittim. Komşuda da yok, diğer komşuya gittim. Farklı kalem kullanayım. Bak burası önemli. Komşuda bir kaldı. Buraya verdim. Burası on oldu. ondu. Bir tanesini oraya verirsem burası dokuz kaldı. Burası on oldu. Tamam mı? ondan dört çıktı altı. dokuzdan iki çıktı yedi. Ve birden bir çıkarsa sıfır. Ne kadar param kaldı? yedi yüz altmış iki lira param kaldı. Hoppa, bir sonrakine soruya geçelim. Ve son iki kağıt arkadaşlar, üç sorumuz kaldı. Mehmet Bey diye bir abimiz varmış, dedemiz var. Şu an kaç yaşındadır diyor. Biz hangi yıldayız? Öğretmenim iki bin yirmi. Şu an biz bunu iki bin yirmi yılında çekiyoruz videoyu. Bakalım bu dedemizin yaşı kaçmış? iki bin yirmi yılında doğdu, şey bin dokuz yüz elli bir yılında doğmuşsa bir kişinin yaşını hesaplamamız için doğduğu yılı şu anki yaşında, şu anki yıldan çıkarıyoruz. Şu anki yılım iki bin yirmi. bin dokuz yüz elli birden çıkarırsam, hadi çıkaralım bakalım. Hemen sıfırdan bir çıkmaz, komşuya gittik. Burası bir kaldı. Burası on oldu. ondan bir çıktı dokuz. Geldik buraya. birden beş çıkar mı? Çıkmaz. Komşuya gittik. Komşuda da yok, diğer komşuya. Diğer komşudan aldık bir tane. Burası on oldu. Hı hı, tamam. Birden burası on olmuştu ya arkadaşlar. Şimdi bu diğer komşuya vermen gerekir tekrar. Burası dokuz kaldı. Burası on bir oldu. Heh, bakın on birden beş çıktı altı. Burada ne kalmıştı? dokuz kalmış. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. altmış dokuz yaşındaymış bu dedemiz. Tamam mı?
iki bin elli yılında Cumhuriyet'in kaçıncı yılını kutlarız? Şu an biz hangi yıldayız? Aa, öğretmenim Cumhuriyet ne zaman ilan edildi? yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. He he. Cumhuriyet'in ilan yılını biliyor musunuz? Evet, bin dokuz yüz yirmi üç. O zaman iki bin elliden iki bin elliden bin dokuz yüz yirmi üçü çıkaralım bakalım. Hadi çıkaralım. Hoppa. Sıfırdan üç çıkmaz, komşuya gittik. on oldu. Komşuda dört kaldı. ondan üç çıktı yedi. dörtten iki çıktı iki. Şimdi gelelim ikinci kısma. Sıfırdan dokuz çıkar mı? Çıkmaz. Komşuya gittik. Komşuda bir kaldı. Burası on oldu. ondan dokuz çıktı arkadaşlar. bir kaldı. birden bir çıktı sıfır. Hayda, işte bulduk. iki bin elli yılında Cumhuriyet'in kaçıncı yılını kutlayacakmışız arkadaşlar? yüz yirmi yedinci yılını kutlamış olacağız. Bitti mi? Bitmedi son sorumuz. Arkadaşlar bundan önce hemen bir şey hatırlatayım. <clears throat> Eksiden çıkan farkla ilgili soruyu videonun sonuna koyacağım. Sağ üstte veya altta olabilir veya sağda solda olabilir. Oradan eksiden çıkan farka ulaşabilirsiniz. Gelelim son sorumuza. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Benim anlatımımı beğendiyseniz takip edebilirsiniz. Her şey sizler için. Kendinize çok iyi bakmayın. Şu soruyu çözelim, ondan sonra bakın. Birbirinden farklı üç basamaklı sayının toplamı dokuz yüz doksan dokuz. üç tane sayım var. Birinci sayım, ikinci sayım ve üçüncü sayım. Bunların toplamı dokuz yüz doksan dokuzmuş. Hayda. İse en büyüğü kaçtır? Aa, en büyüğü. En büyüğü. En büyüğünü soruyor bizden. O zaman ne yapacağım? <coughs> Hemen bazıları diyor dokuz yüz doksan dokuzu üçe bölelim. Ama bize arka arkaya gelen sayılar dememiş ki. O zaman ne yapabiliriz? Ha, diğer ikisini en küçük alacağız. Şu ikisini küçük alacağız. Ne yapacakmışız? Küçük alacağız. Ha. Alacağız. Ne yapalım o zaman öğretmenim? Diğer bir tanesini üç basamaklıysa yüz yapalım mı öğretmenim? Olur mu çocuklar? Olur. Diğerini de yüz bir yapalım mı öğretmenim? Olur. Ha ha, bulduk işte. Ne yaparım? yüz ile yüz biri toplarsam iki yüz bir olur. Bu iki tanesi ne oldu? iki yüz bir. Benim sayımın tamamı dokuz yüz doksan dokuzdu. dokuz yüz doksan dokuzdan iki yüz biri çıkarırsam dokuzdan bir çıktı sekiz, dokuz, dokuzdan iki çıktı yedi. yedi yüz doksan sekiz kalır.
Yazayım bakalım. yedi yüz doksan sekiz. sekiz bir daha dokuz. dokuz. yedi bir daha sekiz bir daha dokuz. Aa, oldu işte yedi yüz doksan sekiz. Anlaştık mı arkadaşlar? Ne diyor? üç tane farklı sayı diyor. Ne yaptım? üç tane sayı kutucuğu yaptım. Bu ikisini küçük almam lazım ki buna büyükler kalsın. En küçüğünü sormuş olsaydı bu ikisini büyük alırdım. Buna küçük kalırdı. Tamam mı arkadaşlar? Dersimi dinlediğin için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Okula yetişmem lazım. Videoyu ancak o şekilde çektim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.